Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma <coughs> sevmediğiniz ve istemediğiniz arkadaşlarınız sizden uzaklaşması için olan bir çalışma. Boşluk koyduğumuz yere arkadaşınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini, kendi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta koyduğum yerlere yazın. Daha sonra bu çıktıyı bir bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evinizin etrafında bir yere gömelim. yirmi yirmi beş günlük süre içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evinizde muska bulduysanız ya da evinizde büyü olduğuna inanıyorsanız evinizin içindeki bütün yazıyı ve büyüyü bozmak için olan bir çalışmadır. Bu hazırladığımız yazıyı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Kısa süre içinde evinizdeki olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.